Hepinize merhabalar arkadaşlarım. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlarım ismini pek de bilmediğim bir oyun oynuyoruz. O zaman hemen e, oyunumuzun adına bakalım arkadaşlar. Arkadaşlarım oyunumuzun adı Easy Parkour Obby üç yüz yetmiş beş Stages. üç yüz yetmiş beş parkur varmış. Bu arkadaşımız bitirmek üzereymiş. üç yüz yetmiş beş oluyor. üç yüz yetmiş beş mi normalde de? Tam e, şu el, elli yediyi çevirsek arkadaşlarım tam geliyormuş. Şimdi arkadaşlarım ben en başından başlayacağım. Bu oyunu ben e, arkadaşlarımla oynamıştım arkadaşlarım. O yüzden en başından başlayacağız. on dokuzuncu bölümdeymişim ama en baştan başlayacağız şimdi arkadaşlarım. Çünkü size de e, şimdi hemen hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlarım. Sizlere de ilk başından göstermek için. Hemen şöyle şuralardan atlayabilir miyim? Atlarım. Burada asla düşmemem, düşmemem lazım arkadaşlarım. Yoksa on dokuzuncu bölüme geri dönerim. İnşallah geri dönülmeyecek bir bölüm yoktur. Yoktur bence ya. Şurası çok sıkıntılı işte ya. Burası çok sıkıntılı arkadaşlar. Ya hayır, değdim ama kaybetmedim. Biraz önce de burayı oynadığımda da öyleydi arkadaşlar. Bu arada dün video atmadım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlarım kanalımız daha da büyüyor arkadaşlarım. on bir aboneydi. Dün bakmıştım. on bir aboneydik arkadaşlarım ve izlenme sayımız da bayağı bir arttı arkadaşlarım. Bu yüzden sizlere çok teşekkür ederim arkadaşlar. İnşallah bin abone oluruz. Milyon abone oluruz arkadaşlarım. Ama kesin iki üç yıl sürer milyon abone olmamız. Çünkü daha iki bin yirmide başladık arkadaşlarım kanalımıza. iki bin yirmide açtık. Olsun. İnşallah daha da büyük bir YouTube kanalımız olur arkadaşlarım. Şimdi hemen şöyle en başına neden dönüyor bu diyorlar kesin arkadaşlar. Buradan başlıyordu ve en başa geri döndük arkadaşlar. Buradan başlanılıyordu. Evet arkadaşlar bakın burada da bu ne? Ya arkadaşlar. Ya en başına döndürdü bizi. Ya on dokuzuncu bölümden. Ben o zaman yapıp geleyim arkadaşlar en başa dönüp. Arkadaşlarım şu anda çok değişik. Burada kaldım arkadaşlar. Reset atsam yine o bölüme mi dönerim? En başa mı dönerim? Hiç bilmiyorum. Reset attım arkadaşlar. Ya buraya mı geldik yine? Ha, kaldığımız yerde miyiz? Ya ben bir şey anlamadım. Tamam, buradan tekrardan yapıp geliyorum. Evet arkadaşlarım sonunda en başa geldik. Şimdi arkadaşlarım o zaman hemen başlayalım. Şöyle buralardan kayıyoruz arkadaşlar. Buraları biliyoruz. on dokuzuncu bölüme kadar biliyoruz arkadaşlar. O yüzden hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Şimdi hemen geç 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 geç. Hemen geçiyoruz arkadaşlar. Hızlı hızlı geçelim derken bu tarafa geldik arkadaşlar.
Arkadaşlarım düştük ama o zaman biz on dokuzuncu bölümden devam edelim. Çünkü bayağı bir uzun zamandır. Yani sizde iki üç dakika, şu anda üç dakika olmuş. Ben bir dört beş dakikadır uğraşıyor olabilirim arkadaşlarım. Yani abartma diyeceksiniz de. Öyle arkadaşlarım. Bir, ben iki dakika falan e, durdurmuştum videoyu arkadaşlarım. Bu arada arkadaşlarım kaç gündür e, normal konuşmam gelmiyordu. Hep roleplay'ler geliyordu arkadaşlar. Bu arada dünden önce çektiğim e, roleplay videosunu ben gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Eğer hala izlemediyseniz arkadaşlar roleplay'lerimizin, bütün roleplay'lerimizin e, arkadaşlar video videolarının linklerini aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum arkadaşlar. Açıklamalar kısmına girmeyi bilmiyorsanız arkadaşlar şu anda göstermem ama e, çünkü bazı kanallar takip ettiğim, takip ettiğim bazı kanallar gözüküyor arkadaşlar. O yüzden gösteremem şimdilik yani şu anlık. Şimdi bu taraftan Robux'lu eşya isteyecek. Şimdi o bayağı bir bölüm arkadaşlar. Bu e, bu bölümü yani bu oyunu bir videoda bitirmemiz çok zor arkadaşlar. Ancak ancak hızlı hızlatırsam orada kaybetmedik. Neyse. Arkadaşım hemen. Bu arada kaç gündür e, göstermiyorum. Kameramı açmıyorum. Neden derseniz bilmiyorum ben de arkadaşım. Ben kaç gündür e, göstermek istemiyorum nedense arkadaşım. Ama bir sonraki videomda belki gösteriyor olabilirim. Kaybediyoruz. Hayır. Arkadaşlar hadi yaparız. Ve yaptık arkadaşlar. Yaparız dedik ve yaptık. Şimdi hadi hızlı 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 geçtim arkadaşlar burayı. Buralara değebiliyor muyuz? Değebiliyormuşuz. Tamamdır. Şimdi buralara değmememiz gerekiyor galiba. Şimdi hızlı hızlı oraları da geçemedik. Şimdi tekrardan deneyeceğiz. Şuradan atla, atladık atladık atladık. Bu arada arkadaşlarım bu karakterimi değiştirmemi istiyorsanız veya da Robux'lu e, eşyalar almamı istiyorsanız arkadaşlar bu videoya on like bekliyorum arkadaşlar. Ama gün olacak çünkü e, on like kesinlikle gelecek yani. <laughs> Herhalde gelir, hiç bilmiyorum. Ee, arkadaşlar bu videoya kaç gün içinde on like bekliyorum? Bu videoya bir hafta içinde on like bekliyorum arkadaşlarım. Eğer bir hafta içinde gelmezse arkadaşlarım profilimi düzenliyorum diye daha birkaç gün daha video gelmeyebilir. Bu arada arkadaşlar böyle tehdit etmek gibi değil, kesinlikle değil arkadaşlar. Ben sizi neden <laughs> tehdit edeyim? E, zaten iste, isterseniz yani beğenin, istemezseniz beğenmeyin arkadaşlar. Ben sizi zorlamıyorum bu konuda.
Şimdi hemen buralara değmeyeceğiz gibi duruyor. Evet. Geçtik, şu kırmızılardan devam ediyor, ediyoruz. Bu arada arkadaşım e, videolarımın alt, e, her zaman çocuklara özel yapıyordum çoğu zaman, çoğu videomu. Arkadaşlarım Arkadaşlarım e, her zaman çocuklara özel yapıyordum dediğim gibi. Artık çocuklara özel yapmıyorum. iki üç videomdur. E, ha, ço- hayır çocuklara özel değil seçeneğini seçiyorum arkadaşlar videomu yüklerken. Derken kaybettik. Tamamdır, geçtik. Arkadaşlar e, yorum yapmayı da bu arada unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Videomu durdurmuştum. Çünkü e, bir yere kadar gittim geldim arkadaşlarım. Şimdi hemen şura, şu kırmızı yerlerden de geçelim, geçtik. Burada bu bölümümü kaçıncıya kadar yapsak ee, arkadaşlar bakıyorum. Şimdi arkadaşlarım sıradaki bölümümüze geçtik. Kaç bölüm yapalım diyorduk. Şu anda kaçıncı bölümdeyiz ona bir bakalım arkadaşlar. altmış birinci bölümdeymişiz arkadaşlar. Bakın şuradayım ben. Ee, bir bence yüze kadar yapar mıyız arkadaşlar? yüze kadar yapar mıyız? Videoyu şimdi durdurun arkadaşlar. Bakalım yüze kadar yapabilir miyiz? O videonun sonuna da bakmayın arkadaşlar. Çünkü haksızlık olmasın. Tahmin edin bakalım yüze kadar yapacak mıyız? Hiç bilemiyorum. Belki yaparız. Video çok uzarsa yapmayabilirim. Videonun uzunluğundan da anlayabilirsiniz arkadaşlar. O haksızlık olmaz. Mesela yani bence haksızlık olmaz. altmış altıncı bölümdeyiz. Şimdi ya seksen ya yüze kadar yaparız. seksende de bir şey kalmıyor ki zaten arkadaşlarım ya. Bence yapabiliriz ya. yüze kadar yapabiliriz. Şimdi hemen yaptım. Tamamdır. Şimdi hemen bu tarafları da yapalım. Geçtik bu tarafları da. Rengarenk gökkuşağı gibi arkadaşlar. Şimdi hemen bu tarafları da geçtik. Bu ne? <laughs> Bu ne arkadaşlar? Bu ne upuzun gibi. Yani böyle karman karman. Şimdi hemen yok kaybettik. Şimdi arkadaşlar bu arada kaç gündür Adopt Me videosu çekmiyorum. Ne zaman çektim ben en son Adopt Me videosunu ya, bir bakalım. Arkadaşlarım inanamıyorum şu anda on iki abone olmuşuz arkadaşlar. on bir aboneydik. Şimdi o zaman bakalım en son Adopt Me videosunu ne zaman atmışım. En son Adopt Me videoma bakalım. En son arkadaşlarım üç, dört, beş, beş video önce atmışım arkadaşlar. Bu arada Game Slots Ee, videomuz bayağı bir izlendi arkadaşlar. En fazla izlenen o videomuz oldu. Hakkında ya bakalım kaç toplamda kaç izlenmemiş olmuş. bin dört yüz yirmi yedi arkadaşlar. iki bine çok yaklaşıyoruz. Şimdi o zaman ben e, diğer kanalıma bir bakmak istiyorum arkadaşlar. on altı aboneydi. O kanalımın linkini de bırakabilirsem bırakıyorum. Evet arkadaşlarım, kanallar tarafından görebilirsiniz benim diğer kanalımı da. Kanallara gel- gelip de Prenses Yağmur Öztürk kanalıma da abone olabilirsiniz arkadaşlarım. Bakın burada da benim e, arkadaşlarım videolarım var. Buradakiler de benim arkadaşlarım. Arkadaşlarımla video çektik. Doğum günümü kutladık. Adopt Me yeni Guardian petini aldık. Robux aldık. Adopt Me'de eşyalar aldım. Her türden neredeyse videolarımız var arkadaşlarım. İzlemediyseniz e, o kanalımdan da bırakabilirsem bırakıyorum arkadaşlarım. Diğer kanalım diye e, bırakabilirim arkadaşlar. O zaman hemen devam edelim. Edelim. Evet arkadaşlarım, şimdi yetmiş üçüncü bölümdeyiz. Bence çok az kaldı yüze. yüz yapar mıyız? Yaparız arkadaşlarım. Kaç bölüm kaldı? Benim hesaplamam çok kötü. O yüzden ben hiç hesaplamak <laughs> istemiyorum. Hesaplamam çünkü çok kötü. Matematiğim çok kötüdür. <laughs> Arkadaşlarım kaybediyoruz. Bu arada arkadaşlar başka oyunlar, Roblox dışında başka oyunlar oynamamı istiyorsanız yine bu videoya, bence bu videoya ıı, altı like bekliyorum. O kadar fazla değil. Ama üç günde altı like arkadaşlar. üç günde bence altı like yaparız arkadaşlar. Şimdi hemen geçtik. Tamamdır. Şuralardan da geçelim. Geçtik. Tamamdır. Şimdi başarı pointi geldi. Başarı pointi. <laughs> Şimdi bakın şu tarafta arkadaşlarım geç, geçti. Neyse. Şimdi hemen bunların üzerlerinden de, de <laughs> geçelim arkadaşlar. Hemen geç geç geç. Geçemiyoruz. Geçemeyiz. Geçemeyiz. Geçeceğiz şimdi arkadaşlar. Geçtik mi? Geçtik. Çok iyi. Şimdi hızlı hızlı. Hayır, kaybedeceğim sandım arkadaşlar. E, buradan heh, tamam. Ben de buradan nasıl çıkacağız diyecektim ki geçiliyormuş arkadaşlar. Buradan yanlış bir yol mu var? Bu her yoldan gidiliyor mu? Bir dakika. Her yoldan gidilmiyor mu? Bir dakika, şöyle bir bakmak istiyorum. Oo, doğru yolu bir seferde bulmuşuz arkadaşlar. Çok iyi o zaman. Şimdi buralara değmememiz lazım galiba. Çünkü daha çok kahverengi yerler var. Korktum ya. Arkadaşlar korktum ya. Bir şey var sanıyorum ya arkadaşlar. Gözüm habire habire oraya gidiyor. Bu arada pencerenin tam yanındayım arkadaşlar. O yüzden ee, arkadaşlar böyle sanki bir şeyler <laughs> var gibi. Güneş giriyor galiba arkadaşlar. O yüzden ya burası ne uzun şey ya. Buradan mı gideceğiz? Bir dakika.
Ha tamam. İki yerden de gidiliyormuş. Buralara değmememiz mi gerekiyor? Yok, değebiliriz. Buradan geçemeyiz. <laughs> O yüzden öyle bir şey yapmayacağım. Aa, sekiz bölümümüz kalmış arkadaşlar. Şimdi hemen hızlı hızlı yapalım arkadaşlar. Çünkü on iki dakika oldu. Bence bu videomuz on beş dakikaya falan bitebilir. Veya da on dört dakikaya falan biter bu videomuz arkadaşlar. Ben kapanış konuşması falan da yapıyorum ya arkadaşlar. on beşi bence bulabilir. Şimdi yani her YouTuber zaten hoşçakalın bay bay arkadaşlar ee, falan der, biliyorsunuzdur. Her YouTuber öyle diyor zaten. Hemen anında kapatmaz yani bir YouTuber <laughs> arkadaşlar. Ben de anında kapatmıyorum yani. Bak. Evet arkadaşlarım, sizleri çok ama çok seviyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum diyorum arkadaşlar. Şu anda kapanış konuşmasını yapmadım bu arada arkadaşlar. Gitmeyin gitmeyin durun. Videomuz daha bitmedi. Bu tarafı bu, bu arada bir türlü yapamadım. Şimdi hızlı hızlı geçtik. Tamamdır. Şimdi ya şunu, şunu çalıştırmayın ya. Şunu çalıştırmasınlar arkadaşım. Şimdi ay, ay arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, şimdi son bölümümüze geldik. Sonunda artık yani arkadaşım. Ben de başka bir tarafa kaçtım arkadaşlar. Çünkü çok ses vardı. Şimdi burası da upuzunmuş arkadaşlar. Bu merdiveni de geçtiğimizde videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Evet, ta- tahminim doğruymuş. on dört on beş dakikaya bitiririz videomuzu arkadaşlar. Ne uzun merdivenmiş ya. Arkadaşlar hadi. Hadi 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 hadi. Ve bitti. yüz bire kadar yapalım hadi. Ve evet arkadaşlarım, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın videomu arkadaşlarım. Videolarımda sizleri çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum.